Dostlar kusura bakmayın, kısa bir mola vermek durumunda kaldım. Motorun arka lastiğinden biraz ses geliyordu, ona baktım. Şimdi tekrar çıkıyoruz yolumuza. Ildır'a fazla bir yolumuz kalmadı. Yaklaşık 5-5,5 kilometre civarında. Havalar bilmiyorum böyle devam eder mi? Ederse belki daha sonra bir gün Karaburun'a kadar sürüş yaparım. Tabi sizler de isterseniz. Hadi bakalım çıkalım yola. Yani olursa öyle bir talebiniz, videonun altına yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bu yol yeni mucur yapılmış. O yüzden biraz dikkat etmemiz lazım. Hala mucur. Yani güvenirsek burada yok, şurada yok gibi canımız yanar. Canımızı yakmaya gerek yok. Keyfe çıktık, keyif yapmaya çıktık. O yüzden acele etmeden sakin sakin hem manzaranın güzelliğini çıkaralım hem de sürüş güvenliğimizi elden bırakmadan gidelim. Zaten 4-5 kilometre bir nasipse yolumuz kaldı Ildır'a. Dediğim gibi 10 yıl civarında oldu ben burayı kullanalı. Tabii gayri ihtiyari yolda çökmeler oluyor, aşınmalar oluyor. İnsanlar bu yolları da kullandığı için karayolları ya da belediye tamir ediyor. Bir de böyle değerli sürücülerimiz var. Sadece kendileri bu yolları kullandığı için ortasından, solundan, sağından gelebiliyorlar. O yüzden lütfen rica ediyorum. Herhangi Türkiye'nin herhangi bir yerinde bir tura çıktığınızda ya da bir motosikletinizle, aracınızla gezmeye çıktığınızda ne olur çok dikkatli olun. Ya bu sürücünün eskisi ya da yenisi olmuyor. Her yaş grubunda dikkatsiz, insanlara değer vermeyen maalesef sürücüler olabiliyor.
Evet dostlar, deniz göründü. Deniz göründü. Ya bu videoyu izleme nezaketinde bulunan dostlarım, sizlerden ricam, ya işte Mustafa Bey konuşma yerine fonda müzik olsa ya da sürekli konuşmasanız ya da işte şu konularla ilgili de bilgi verseniz diye ne olur fikirlerinizi beyan ederseniz, ben dediğim gibi çok mutlu oluyorum bunları duymaktan, bunları okumaktan. Rica ediyorum yani ne olur. İşte Mustafa Bey çok güzel videoları çekiyorsunuz ama işte biraz daha az konuşsanız da biz manzara izlesek gibi. Dostlar, bahsettiğim yol şu yoldu. Farklı tabii o. Devam ediyor Karaburun istikametine doğru. Ben biraz erken girdim. Onu da belki nasip olur, Rabbim müsaade ederse ya da sağlığımız yerinde olursa onu da belki başka bir bölümde çekebiliriz. Eğri Liman tarafına mı geldim, ben mi yanlış görüyorum? Olabilir. Olabilir. Arka taraf sanki öyle gördüm ben ama. Bakalım şimdi aşağı doğru gidince anlarız. Aşağı doğru indikçe anlarız nerede olduğumuzu. Dediğim gibi hani asfalt güven verse biraz daha seri bir sürüş yaparız ama maalesef asfalt güven vermiyor. Yani Yani offroad lastiği olsa ya da arazi sürüşüne uygun bir lastiğimiz olsa ona göre yolumuzu alırız. Ha, Ildır tarafı mı? Muhtemelen Ildır şurada. Burası biraz daha bana eğri liman gibi geldi ama bilemedim, şimdi anlayacağız. Bak ne güzel. İnşallah bozmazlar, inşallah. Doğayı katletmezseler harika. Harika bir yerleşim yeri olmuş. Ama ne olur ne olur bakın oranın kıymetini bilin. Bak tekrar söylüyorum. İzmir gerçekten doğasıyla, deniziyle çok güzel bir yer. Çok güzel bir memleket. Ya bizim memleketimizin aslında her yeri güzel. Ama insanlarımız son dönemde maalesef değer yargılarını, ahlak anlayışlarını kaybettikleri için insanlar yurt dışlarına kaçıyor tatile. Neden? Çünkü 3 liralık bir ürünü 20 liraya 30 liraya verince insanlar dışarı bakıyor. Ha, şunu diyebilirsiniz ya Mustafa Bey, ama işte bizde şöyle vergi var, böyle vergi var. Sonuna kadar katılıyorum. Haklısınız. Ama yanlış anlamayın. Ya içinizde muhtemelen ticaretle uğraşanlar da vardır. Ya biriniz 30 liraya satıp da kazanırken, kâr ediyorken, kazanıyorken bir başkası bunu 50 liraya, 60 liraya, 100 liraya satıyorsa ben onda art niyet anlarım. Kimse kusura bakmasın. İsterseniz eğer sizi sıkmayacaksam motor serüvenine nasıl başladık? Motor serüvenine çocuk yaşlarda başladık. Motor aşkı bitmiyor. Maalesef bitmiyor yani, bitmiyor. Motor aşkı bitmiyor. Hayırdır inşallah. Navigasyon bizi bir yerlere getiriyor ama bakalım. <laughs> Bir yerlerden çıkacağız. Ama nereden çıkacağız onu da çok merak ediyorum.
Abi sen kafayı mı yedin? Şaka mı yapıyorsun?
200 metre sonra sağ dönün.
Nereye için? Sorması ayıp. <laughs> Yanlış anlamayın. Hani Türk milleti biliyorsunuz navigasyonda kavga etmeyi seviyor ya. Şurada bir bakayım ben bir. Müsaadenizle.
Batı yönünde ilerleyin.
Evet, doğru gidiyormuşuz. Tabii diyorum ya, yanlış anlamayın be, oh. 10 sene gibi bir zaman geçti. Yani unutmam normal. Bazen biliyorsunuz bu GPS'ler de sağ olsun harika şekilde yönlendiriyor sizi. Tamam, biraz sonra deniz kenarına çıkacağız nasipse. Ha, onu anlatıyordum. <laughs> Çok özür diliyorum, navigasyonla kavga etmeyi bıraktım. Ya 9-10 yaşında, yani bizim zamanımızda, bizim yaş grubumuzda şimdiki kadar insanlarda motosiklet alma çok zordu. Ve bu kadar çeşit yoktu. Yani bu kadar çeşitlilik yoktu. Ve herkes motosiklet alamaz. O zaman benim yaş grubumdaki insanlar bilir, benim abilerim de bilir, yani büyüklerim. Puh mobiletler vardı pedallı. 250'lik Jawa motosikletler vardı. Bir de 350'lik vardı. 250'lik Jawa motosikletleri postacı abilerimiz kullanırdı. Çok hoşuma giderdi, böyle saat gibi çalışır. 350'liklerde işte özel adam kendisi için alırdı. Yani o zaman öyle BMW'ler, GS'ler var ama mümkün değil, alamıyordun. Neyse, evet, deniz kenarına indik. Ildır'ın güzellikleri. Sağlam bir <laughs> babam rahmetlik, Allah rahmetini versin, rahmet istedi. İşte arkadaşı var mobilet satan, Puh marka alacak. Babaannemle annem kıyametleri koparıyor. Hayır. Adam demiş ki o çok heves ediyor, alacağım. Ildır'a hoş geldiniz. Alacağım diyor. Ondan bir gün önce de bu kardeşiniz <laughs> güzel bir kaza yaptı. Ya şöyle düşünün, birinci kattaki bir evin olduğu yükseklikten uçtu. Uçtu. Kol 3 yerinden kırık. 9 tane diş yok. Ondan sonra tabii ki
Ardından sola dönün.
Babaannem kıyamet. Of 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 of. Tabii <laughs> biz kolu kafayı kırdık. Neyse. Ama ya gerçekten
Ardından
rahmetlik Barkın Bey'in de söylediği gibi ya bu aşk ya. Bu gerçekten tarifi mümkün olmayan bir aşk.
sonra sola dönün.
Tarif edemiyorsun, bu harbiden bir aşk. Vazgeçemiyorsun. Kafanı gözünü de dağıtsan vazgeçemiyorsun. Tabii yıllar geçti, büyüdük, bir meslek sahibi olduk. Yani Mustafa rahat durur mu? Ondan önce skuterım vardı. Mondial, ama benim kuzularımdan biri olan Buğsunur Hanım'ın Fondial'i. O zaman 2-3 yaşında, neyse kısa bir mola vereyim. Siz de Ildır'ın güzelliğini izleyin. Hatta şöyle yapacağım. Aşağıda çok güzel bir yer var. Bank duruyorsa eğer orada kamera açık dursun. Sizlere şu güzel manzarayı da izletmek istiyorum. Liman gibi, marina gibi. Orada da var, burada da var. Orada biraz daha açısı geniş. Orada daha iyi görürsünüz diye tahmin ediyorum. Ya kuzumun vizeleri başladı. O yüzden de aklı burada kalsa da kendisi gelemedi. Aklı her ne kadar şu anda benim yanımda olsa da maalesef gelemedi. Şöyle bir iki dakika izleyin.
Ben de o arada şunu ayarlayayım. Evet. Ya bu simetri hastalığı çok kötü bir şey. Evet, devam edelim dostlar Alaçatı'ya. Oradan da bu çok kötü oldu. Oo.